Merhaba arkadaşlar. Evet, ilk videomla karşınızdayım. Ee, fizik adına arkadaşlar temel olarak nitelendirdiğimiz vektörler konusundan başlayacağım. Ee, önemli yerlerin altını çizeceğim. Ee, öğrenci olarak soruları çözmeniz esnasında ihtiyacınız olan e, ve püf noktası niteliğindeki kavramlardan da öncelikle bahsetmiş olacağım. İlk olarak vektörlerle başlıyoruz. Şimdi vektör ne demek? Arkadaşlar biliyorsunuz fizik birçok şeyle ilgileniyor. Ee, ve ilgilendiği şeyler çok farklı, çok çok geniş. Ee, biz bu nedenle fizikte kavramları sınıflandırmıştık. Bunlardan bir tanesi vektörler ya da vektörel büyüklükler. Diğeri skaler büyüklüklerdi. Burada özellikle vektörel büyüklükler üzerinde durmuş olacağız. Biz nelere vektör diyoruz arkadaşlar? Önce ondan bahsedelim. Fizikteki bazı kavramlar, bakın ki biz bunlara bazı kaynaklarda büyüklük olarak da ifade etmiş oluyoruz. Ee, sadece sayıyla ve sadece e, birimle ifade etmek yeterli olmuyor. Bunun yanında, sayının yanında o, o büyüklüğün, o kavramın yönünden ve doğrultusundan da bahsetmek zorunda kalıyoruz. İşte bu tip e, büyüklüklere biz arkadaşlar vektörel büyüklükler diyoruz. Örnek istiyorsanız kuvvet. Mesela şöyle düşünün, bir masaya on Newton'luk kuvvet uygulandığında diye bir ifade duyuyorsanız aklınıza şu soru gelecektir. Acaba bu kuvvet ne tarafa doğru uygulanmıştır? Sağa doğru mu, sola doğru mu, yukarı doğru mu, aşağıya doğru mu gibi. Veya işte bir yerde rüzgar on metre bölü saniye hızla esiyor dendiğinde ne tarafa doğru estiğini bilmek durumundayız. Ya da bir sistem ivmeli hareket ettiğinde işte ivmenin yönünün ne tarafa doğru olduğunu bilmek durumundayız. Eğer bunu bilmiyorsak soruyu çözmek için bizim için çok yeterli olmayabilir. İşte buraya bazı örnekler vermişiz. Demişiz ki kuvvet, hız, ivme, momentum, elektrik alan gibi kavramlar vektörel kavramlardır ve yönüyle birlikte ifade etmek durumundayız. Nasıl anlarız bir sistemin vektörel olduğunu? Dediğim gibi bu soruyu sormamız lazım. Mesela desek ki ben odaya girdim. Odanın sıcaklığı yirmi beş santigrat derece. Şimdi yirmi beş santigrat derece dendiğinde bizim için acaba yeterli mi bu ifade? Hiçbirimizin aklından şöyle bir şey geçmez herhalde, değil mi? Acaba sağ tarafa doğru mu yirmi beş derece, sol tarafa doğru mu yirmi beş derece, yukarıya doğru mu yirmi beş derece, aşağıya doğru mu yirmi beş derece? Bu soruyu sormadığımız için bu sıcaklık kavramı arkadaşlar, sıcaklık ne diyoruz? Skaler bir büyüklük diyoruz. Ama az önce de ifade ettiğim gibi İşte bir masaya veya bir cisme bir kuvvet uygulanmış ve bu kuvvet on Newton dendiğinde hemen aklımızda soru işaretleri çakmaya başlar. Acaba bu kuvvet ne tarafa uygulanmış? Sağa mı uygulanmış? Yukarı mı uygulanmış? Sola mı uygulanmış? Aşağıya mı uygulanmış? Bilmek durumundayız. O yüzden arkadaşlar yön ile ifade edilen büyüklüklere biz vektörel büyüklükler diyoruz. Ve vektörel büyüklükler arkadaşlar, diyelim ki burada bir F vektörü varsa onun üzerinde küçük bir ok işaretini görüyorsak bizim için yeterlidir. Bu arkadaş vektörel bir büyüklüktür diyeceğiz. Aynı şekilde işte K şeklinde bir ifade varsa ve üzerinde de yine böyle bir ok işareti varsa arkadaşlar diyoruz ki K bir vektördür, bir vektörel büyüklüktür. Peki gelelim vektöre. Vektör nasıl ifade edilir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere vektör dediğimiz kavram e, bir yönlü doğru parçasıdır. Burada da göstermeye çalıştığımız üzere ve vektörün bazı e, tanımlamaları vardır. Yani bazı elemanları vardır. Bunlardan bir tanesi başlangıç noktası. Yani şu vektöre baktığımızda başlangıç noktası arkadaşlar A noktasıdır. Demek ki bu vektör A noktasından başlıyor. Peki doğrultusu ne? Bakın doğrultu ve yön kavramı hep karıştırılan kavramlar. Doğrultu ve yön kavramını şöyle ifade edebiliriz. Ee, A B doğrultusu, yani A B hattı, A B çizgisi. Mesela diyelim ki bu bir metro istasyonu olsun. A durağından B durağına ya da B durağından A durağına gidebilir. Demek ki bu arkadaşın doğrultusu A B doğrultusu ya da B A doğrultusu olarak ifade edilebilir. Ama özellikle ne tarafa gittiğini soruyorlarsa bakın bu vektörde ne tarafa doğru gitmiş? B noktasına doğru gitmiş. Demek ki bunun yönü arkadaşlar B'ye doğru. Yani A'dan B'ye. Şimdi burada bir şey daha ifade etmek istiyorum. Bazı sorularda özellikle burada arkadaşlar K doğrultusu diye de tanımlanmış olabilir bu sistemin doğrultusu. O zaman arkadaşlar doğrultu için söyleyeceğimiz şey bu adamın doğrultusu ya K'dır ya da A B ya da B A doğrultusu olarak ifade edilir. Peki gelelim şiddetine. Şimdi buradaki şiddet kavramı aslında miktar demek oluyor. Bazen bu büyüklük olarak da karşımıza çıkar. Buradaki büyüklükle az önceki kavram büyüklüğü arasındaki farkı görmemiz gerekiyor. Buradaki büyüklük sayısal değer ifade eder arkadaşlar. Şimdi baktığımızda buradaki örneğimize işte bir, bir de burada, bir de burada, bir de burada toplam dört birim varmış burada. Demek ki bu C vektörünün arkadaşlar büyüklüğü dörtmüş diyeceğiz. Anlaştık mı? Peki tamam. Vektörü tanımladık. Vektörlerle ilgili kavramlardan bahsettik. Gelelim şimdi biz bunlarla niye uğraşıyoruz? Bunlarla uğraşmamızın sebebi arkadaşlar belli.
Biz vektörel işlem diye işlemler yapacağız. Ve bu vektörel işlemler bu zamana kadar yapmış olduğumuz matematiksel işlemlerden birazcık farklı. Çünkü işin içerisine açı, yön, doğrultu gibi kavramlar da girecek. Şimdi arkadaşlar buraya bakın bir not almışım. Bu not ne? Zıt ve eşit vektör kavramını hatırla diye. Ne demek zıt ve eşit vektör? Şimdi herhangi iki vektöre biz arkadaşlar zıt vektör veya eşit vektör dememiz için bazı şartları sağlaması gerekiyor. O da ne? Diyelim ki elimizde bir K vektörü var. Bu K vektörünün eşit vektörünü bulmaya çalışıyoruz diyelim arkadaşlar. Eğer K vektörünün eşit vektörünü bulmak istiyorsak yapmamız gereken şey şudur. bir. K ile aynı doğrultuda olacak. Yani K'ya paralel olacak. iki. K ile aynı yönü gösterecek. üç. K ile aynı büyüklükte olacak. Yani buraya şöyle bir vektör çizip adına L dersem ben arkadaşlar K vektörü ile L vektörü birbirine eşit vektör olur. Tekrar ediyorum bakın arkadaşlar. Ee, yönü aynı olacak, doğrultusu aynı olacak, sayısal değeri yani şiddeti dediğimiz şey de aynı olmak zorunda. Peki başlangıç noktası aynı olmak zorunda mı? Hayır arkadaşlar, başlangıç noktası aynı olmak zorunda değil. Biz de bu sayede şunu anlayabiliyoruz. Ben bir vektörü paralel olarak doğrultusunu, yönünü ve sayısal değerini değiştirmeden bir noktadan başka bir noktaya taşıyabiliyorum. Peki zıt vektör ne demek? Zıt vektör de şu arkadaşlar. Yine K vektöründen yola çıkmıştık. K vektörü ile alakalı E, dedik ya işte sağ tarafa doğru işte bu kadarlık bir birimi var. Doğrultusu belli. Zıt vektör yine paralel olacak K vektörüne. Büyüklüğü yine aynı şekilde olacak. Sadece yönü farklı olacak arkadaşlar. Bakın M ile gösterdiğimiz vektör olsun bu. Sadece yönü farklı olsun. O zaman K ve M arasındaki ilişki de şu olacak demektir. K vektörü M vektörünün tersi demektir. Başına bir eksi koymalısınız. Aynı mantaliteyle e, M vektörü de arkadaşlar K vektörünün tersi diyeceğiz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra gelelim vektörlerde toplama ya da çıkarma işleminin nasıl yapıldığına. Şimdi arkadaşlar vektörlerde toplama birkaç farklı metotla yapılabilir. Bunlardan bir tanesi uç uca ekleme metodudur. Yani ben bir A vektörü ile bir B vektörünü toplamak istiyorum. E, yapacağım iş şu, eğer uç uca ekleyeceksem. Birinci vektörün bitiş noktasına diğer vektörün başlangıç noktasını getirecek şekilde paralel bir durumda arkadaşlar taşıyacağım vektörü. Ve taşıdıktan sonra başlangıç noktamla bitiş noktamı birleştireceğim. Aynen burada olduğu gibi. İşte şu çizmiş olduğum vektör arkadaşlar A vektörü ile B vektörünün toplamı demektir. Tekrar ediyorum. Birinci vektörün bitiş noktasına ikinci vektörün başlangıç noktasını çakıştıracağım. Ona göre taşıyacağım vektörü. Tabi bunu taşırken dikkat edeceğim. Doğrultusunu değiştirmeyeceğim. Yönünü değiştirmeyeceğim. Sayısal değerini değiştirmeyeceğim. Ekleyeceğim. Sonra başlangıç noktasıyla bitiş noktasını arkadaşlar birleştireceğim. Bu şekilde elde etmiş olduğum vektör A artı B vektörüdür.